Poğaçalar. Poğaçalar. Yanmış bunlar ya. Anne poğaçalar yanmış. Kısıra nar ekşisi mi koyayım, limon mu?
Süt koy, tat verir.
Ya anne sen niye böyle yapıyorsun ya? Ya ortalığı hazırlayacağım diye canım çıkıyor burada.
Kızım zaten kısır sizin gibi dar gelirli aileler için lüks. Sen tarhana dökmeyi falan öğren. Yazdan da domatesini alırsın, salçanı yaparsın, erişteni kesersin. Salih'in tek maaşıyla anca bu kadar. Aziz enişten de elini çeker üzerinizden. Adam yedi ceddimize arka çıkacak değil.
Buraları yeni süpürmüştüm.
Daha sen çok süpüreceksin kızım. Meral gibi zengin biriyle evleneydin hizmetçilerin arkanı toplardı. Ama madem sen Salih diye inat ediyorsun, o zaman yeniden süpüreceksin. İleriki hayatın içinde antrenman olur.
Sen böyle yaparak kararımı vazgeçireceğini zannediyorsun değil mi? Al, al, al. Al her yerde kalsın. Sen daha beni hiç tanımamışsın. Al, ikram da olmasın. Heh. İkram da olmasın. Evde pis kalsın. Kızını böyle istesinler ya. Niye ben utanıyorum? Sen utanmıyorsan ben hiç utanmıyorum.
Demek bunları istiyorsun. Al o zaman.
Abi Aysel çok korkmuş. Bence birkaç saate kadar suç ortağının kim olduğunu da görüntülerin nerede olduğunu da söyler. Sen de benim şüphelerimde haklı olduğumu anlarsın.
Yani şu olayın arkasından gerçekten Aysel çıksın. Alnından öpeceğim seni. Hatta daha ileri gideceğim, yeni arabanı ben hediye edeceğim sana. O küçük kız cesaret edecek. Eve adam sokacak. Şantaj görüntülerini çaldıracak. Ben gözümle görmeden böyle bir şeye inanmayacağım.
Abi, eğer Aysel güzellikle konuşmazsa, yani zorlamam gerekirse diyorum. Ne kadar ileri gideyim? Sonradan bana kızma diye şimdi soruyorum.
Yani böyle bir gerizekalılık yapmaya cüret ettiyse ne gerekiyorsa onu yapacaksın Emir.
Peki abi.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Kusura bakmayın, yanlış oldu.
Ya, iyi günler.
İyi günler. Geri zekalı mısın oğlum sen? Geri zekalı mısın oğlum sen? Geri zekalı mısın oğlum sen? Flash diskleri verirsem Aysel'in bu işte parmağından emin olurlar. Başka bir yol bulmam lazım. Başka bir yol bulmam lazım. Başka bir yol bulmam lazım. Başka bir yol. Senin ben.